Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle Minecraft'ta hayatta kalacağız. Daha önceki bölüm yine Minecraft çöktü, Minecraft yine. Biz de yeni başlayan hayatta kalma bölümü açalım dedik ama şu bonus sandığından nedense vazgeçemiyorum. Bu ara biraz geç oldu kamera programını ayarlamak, o yüzden vaktimiz gitti. Ben de time set sıfır yaptım. Vaktimiz yani çalındı lan. Sen ne gel? Atar. Aha, buyur. Şimdi üç ekmeğimiz. Güzel başlangıç. Baba. Anlaşılan bu ne ağacıydı? Ha, meşe. Meşe, aynen aynen. Meşe. Meşeden en çok güzel duruyor ama ben kuşu seviyorum genelde. O bal kabağı. Bu ne ya? Vurduğum odun geri gelmiyor. Allah Allah. Lan. Piçlik yapmaya başladı oyun. Neyse. Ne oluyor aman, bir dakika arkadaşlar. Şunu şöyle bir özel. Bunu böyle kasmamız ama on altı çanta oynayalım. Nereden geldi aklımıza böyle yapmaksa bunu. Hı. İyi bu. Hı. Hmm, şimdi bir meşe odunu akasya. Ana bok gibi ağaç kestik. Sikeceğim böyle düzenlemeyi ben var ya. Neyse, meşe var. Karşı taraftaki. Lan! Ananı sikeyim! Burası neden böyle ya? Dünya yaratıcısı. Vay vay vay. Nasılsın? Demir. Vay. Evimizi buraya yapalım diyor. Ev, ev, ev on iki. Ya bir atla ya şuraya mal. Ya sikeceğim belanı. Dur lan bekle sen.
Aşkım benim. Hı. Sanki evleneceğiz ama. Aa iyi yermiş be. Burada kalırım. Şuraya ev yapalım. Pat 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 pat. Hı. Uzun oldu ama yapacak bir şey yok. Şuraya da oda ayıralım lan. Sonra hep sorun çekiyorum. Ev yapmak var ya, gıcık ediyor beni. O kadar çok oyna Game Mode bir. Creative'de. Hmm, bunu bunu. Ev mi yapıyoruz belli değil. Ahır yapsam daha iyiydi lan. Ahırda kalırdım. Of ya sikeceğim. Şimdi beni kötü kötü konuşturtuyor. Her bölümde bir küfür ediyorum sonuçta. Hmm. Çok ananın ananı kodumun oyunu ya. Küfür ediyorum artık oyuna yani şunu. Ay. Abi katay. Ay skate o. Siktir edip gitsin beni şu eve. Ya öyle eve tüküreyim ben ya. Vallahi odun. Aa. Karşımda meşe odunu var. Onu kesmeye üşeniyorum. Ya tüküreyim ecdadını sikeyim ne oldu bu. Steve mi bu? Nasıl manzara? Evet, Steve'iz. Kaşarlı Steve. Aslında kaşar değil ya. Alex kaşarlı. Biz Steve'le büyüdük. bir nokta iki nokta üçten beri. Alex nereden çıktıysa artık. Hmm. Bildiğimiz. Ananın! Ya ama vallahi ben şuraya bir merdiven yapacağım. Böyle olmaz bu iş. Yani. Lak bir oraya düştün. Ana avrat küfret. Oh ne güzel. Hı, ev bir kat daha uzadı. Ay tükürtme ecdadını ya. Üf. Al. Al sana ev amına. Ev yaptık. Çok büyük başarı. Hmm. Burası yatak odası falan. Ya elinde balta var, hep unutuyorum. Unut kanamasını. O, o, oradan bir şey mi geçti lan? Oh fucking. Ya siktirtme be lan valla.
Ay. Senin gelmişini de geçmişini de. Ya bir koy ya. Vallahi böyle oyun. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ah bitti. Bok gibi lan. Nerede yaşıyor? Şimdi evimiz tamamdır da. Şekilsiz oldu. Burada zombi falan geldiği zaman saklanırız. Ah bok gibi ev alsan işte. Lan fakir evi ya. Fakirlerin evi bile daha iyidir valla. En azından yer taştan. Aynen böyle geldik mi burada ana avrat alırız artık. Bir şey geldi aklıma. Ha, farklı kapı olacak evde canım. Aa, iyiymiş bu. Unuttum ben bayağı. Onun da rengi değişmedi gitti anasını sandım. Ama girişe mi koysaydık lan? Daha iyi olurdu. Aynen aynen girişte olacak. Yarrağımı. Of! Beynime sıçayım ya. Yanımda sandık varmış. Oh my god. Oh my god. Hani böyle köy evleri var ya, garip girişleri olur. Onlar gibi oldu valla. Valla villa desem villa değil. Hah buyur. Daha eve nereden gireceğim? Bence bu, bu ev hiç güzel değil ya. Bu ne? Daha da büyüsek mi ya? Daha nereye büyütecek? Hmm. Biraz daha geriden alalım ya. Ya ne kadar dalgınım hakikaten. Ya size bir yapış. Evin üstü toprak yalnız. Bir yıkılsa evin ağzına sıçılacak. Şu diyelim beş dakikada bir ev yapıyorsak. Oynamayayım amına, bırakayım ben bu oyunu. Ha? Köy evi. Bir şey olmaz. Bu açılmaz. Benimki. Hemen o da yedekte kalsın. Bana ne. En önemli şey. Zaten şuraya bir tane koyduk mu bütün ev baştan sona aydınlanıyor. Şuralara da koyalım mı gelmesin. Şimdi kapıyı tabi tıktık mı sandığa. Hop. Şuradan girişe de. Şuradan onun ki. Evimiz çok şekil ya. Ay bir köy bakışı var yani, böyle evin mantığına tüküreyim ben. Ha buyur. Ben şunu daha fazla etrafın ağzına sıçtırtmadan geri koyayım. Hay bismillahirrahmanirrahim.
Ne yapacağımı unuttum. Hı, ekmek gelsin. Ağaç. Şuradan bir ağaç keselim. Şurada kömürle demiri alacağım. Taşla kırarız. Kazma yapacağım. Oha. Ay. Hı. Bok gibi. Hop lak indi aşağıya lak diye çakılıverdi. Oba. Hop hop. Al işte ya. Dalgın bu baya. Of. Nasıl ya? Bismillahirrahmanirrahim. Ana lak diye bir yere düşerim. Ana avrat saydırırım küfürleri. Allah. Evin altına kadar gezeceğiz yani. Vallahi. Aynı ağır kırıyor. Kömür kırmıyorsun ki. Aa, iki dakikası böyle gidiyor diyorum kesin. Ama kömür bol olsun ya. Öf, taş da kıralım. Elle kırsak daha avantajlı. Neyse avantajlı lan, elle kırılmaz mı? Hı, merdiven yaptık. Bu ne lan? Mühendisiz mi ne bu artık? Almak bile istemiyorum elime. Hep kırıyoruz her şeyi. Hastası. Çok garip oluyor. Çorba mı karıştırıyorsun hepsi? Aa, deliriyorum. Ama acaba demiri kırsak bize gelir mi ya? Merak ettim şimdi. Acıyor. Boşa gitmesin. Aşkım benim. Hı, buraya her türlü yarrak gelir. O yüzden burayı bir güzel. Akşam oluyor. Akşam oluyor. Akşam oluyor. Ulan ne yapacağız? Akşam oluyor. Sikiştik kal. Ne diyorum ben bana? Oo, çabuk gir gir gir. Kılıç yaptık mı lan? Ama ne oldu, bu kılıcımız yok daha. Ha. Ha. Şimdi kılıç yapsam avantajlı. Ha iyi. Kazma da yapılır. Ha bak ya vallahi çok fakir bu herif. Of. Of. Of city. Of. Ya sen önce ne, neden bu kadar hızlısın?
Al lan şunları. Kaybetmeyelim. Sıçarım ağzına kazma gelsin. Orayı kapatalım. Son falan gelmiyor. Ama iyi. Kapatmayalım. Var mı zombi? Daha tam akşam olmamış ama. Bismillah. Eşek gibi beklesek mi lan burada? İyi. Yanlış yaptım. Ha iyi. Blokları farklılaştır. Tamam işte. Önce dışarı olsun. Korkuyorum ya. Bakma. Tertemiz dünya işte. Biraz demir alayım böyle. Hı, o kötü başlangıç oldu. Oha menziline bak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Korkuyorum ya. Vallahi korkuyorum artık. Of! Fırın yapacağız da nereye koyacağız? Namaz evi fırın. Şuraya koyalım. Yatağı düşünürüz sonra ya. Şu anda geçinmemiz lazım. Çok fakiriz lan. Fakirlerin bile daha iyi parası var burada şu anda. Kapıyı bir aç bir kapa, vay amına koyduklarım. Hmm. Hmm. Kalın siz. Ben geleceğim. Vahaha. Ve babası evden ayrılır falan. Hmm. Tek demir de değilmiş be. Ha. Şimdi bu da biter aynen. Ee, bir kazma yaparız artık demire de. Ha, iyi. Artık hayatta rahat rahat kalabiliriz bile.
Tamamdır. Çok anlaşılıyor benim bir şey yaptım. Suyla. Oba yere böyle lanet. Oh. Oh my god. Bayağı demir varmış lan. Az gördük biz aşağıdan. Dikkatimi çeken demir elması bunlar. Bunlar nasıl bir taştır ya? Di Diroid. Ay. İyi, iyi taş çıkarttık. Şimdi yukarıya nasıl çıkacağım ben o? Ha, sudan. Vallahi bugün fena dalgınım. Her şey bunadım işte. Maske, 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 maske. Bunu mu yaksam mı? Yanmaz ki. Kaç tane var? Evet, dokuz. Bir tane yeter. Köylüler buraya bulup çalıyormuş bütün her şeyimi. Ana avrat dalardım lan. Köy bulup biraz da hırsızlık yaparız köyden. Aa, bir şeyler çalarız lan. Bunlar olsun. Ben beş dakikaya kadar geleceğim. Ben geldim. Of. Yetmeyecek gibi. Bırak. Hmm. Ha, yetmeyecek. Doğru. Neyse orada gelsin. Onu sikeyim, o neydi lan? Garip bir şey oldu ama. Buradayken şöyle oldu. Neyse. Of, sabah olsun. Hile yapasım geldi. Neyse kalsın. Sıçtım mı?
Aa, orada ışık var. Işık buldum. Baba geliyor kaşar. Geldi kaşar. Kaşarım ekmek. Nasıl? Oha. İskelet basbaya amına koyduklarımın var ya. Mal vuramıyor ki daha. Şuna dalın lan biriniz. Amıklar. Ben yani sikey totemi. Oha lan. Köy evi oğlum bura. Akıllı herif olun. Skate o hepiniz. Ne? Umut ki başka ölecek. Oh my god. Bakın abi. Sikem ben yerine. Savaşak onun orospu ahtapot. Bunu da bana dedirttirdin ya. Ama ananı sikeyim. Gelmeyin. Sabah oluyor zaten. Oo, Creeper Terror iki mi lan bu da? Yukarısı tavan delik oluyormuş. Bum deyip. Ona avrat dalardım. Tabi ona dalamazdım ama. Ya sabah olsa. Şu an bir düşse önüme var ya. O yüzden şey yapıyorum. Korkuyorum lan. Oğlum köy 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 ya. Resmini çekelim de. P N G. Yok yarrağımın ucu tövbe. Estağfurullah. Nasıl atlayacağım lan ben oraya? Oha. Püf, mangal oluyorlar. Kaşarlı orada. Mal ya. Ağacın yanında falan saklasın ya. Ya bana yardım et biraz. Ya şiş şiş şiş. Oo, oo. Sağ olun. Odun odun çıkmadı. Bir bokuma yaramadı. Aba. İyi, tamam. Etraf temiz. Burası benim evime gidiş. Evim de orada. Hı. Kaşar bakıyor bak. Böyle. Öküz gibi bakıyor ya. Dur. Bekle lan. Baba.
Gelin lan canımı alın hadi. Siz canımı alacağınız akşam alacak. Bak geliyor geliyor, çaktırmıyor Allah'ım. Karşı ananı acıkıyorum. Acilen birini öldürmem lazım. Koyun mu kessek lan? Elma bulalım. Ağaç keserek. Düşen elmaları alalım. Elma. Ağaçtan elma düşerse. Tabii her türlü ağaçtan düşüyor bildiğim kadarıyla ama genelde ben meşeden düştüğünü gördüm. Açlıktan koşamıyoruz. Yakında açlıktan rahmetli oluruz. Balkabağı. Adam artık onları karpuz olarak görecek. Of. Neyle kolay kırılıyor lan bunlar? Tabii boktan da kolay kırılmıyor. Keşke yiyebilsem. Keşke. Aa, inek! Oğlum burada şey var ya. Pazar pazar bura. Ha, vallahi bak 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 bir sürü tavuk var. Oh mis gibi. Ne yapayım ben size yani? Affedersin. Giyotinle mi keseyim kafanı? Ne güzel işte. Tek atıyor. Giyotinden herkes öyle. Bir tek bu görüyor. Oh. Yalan biraz. Sinirlenme de ne yaparsan. Oha. Tavuğun kaç canı var lan? Tek atıyor da. Hop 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 hop. Bak. Tır gibi ses çıkartıyor valla. Of. Ya bir... Oha. Biçer döver yaptı beni. Onu bir güzel sikene kadar. Ay çocuk. <laughs> Çok kötüyüm değil mi? Siz ne yapıyorsunuz? Ha. Bunlar inek etini mi takip ediyor lan? Yok lan, inek etini ne yapacağınız? Doğada tavuk bırakmadım. Her neyse. Ev yok. Evimi kaybettim lan.
Ananı! Ananı sikeyim. Tavuk etinden mi oluyordu lan? Kahretsin. Acıkacağız mal gibi. Süt verin lan. Hayır. İmkansız. İmkanlı. Bundan sonra bunu da öğrenmiş olduk. Ben etten oluyor sanıyordum. Meğersem bu lanet olası tavuk etinden oluyormuş. Oh! Rahatladım. Of, hadi evimizi bulalım. Ev yok lan. Bir game mode bir mi yapsam? Ha. Oha. Ya ben bir işaret kulesi falan yapak biz buna ya. Böyle gitmez bu iş. Vallahi gitmez. Neyse. Meşale mi yapsak? Torç. Sandığımız dolmak üzere. Şunları fazlalıkları alıp atacağım. Bu ne ama fidana mı ihtiyacımız var? Ay, kırk yıl boyunca hiç aklıma gelmeyecek bir yer aldım. <laughs> Fidan. <coughs> Hmm. Tövbe estağfurullah. Toprak bile var anasını. Çöp olsun her şey. Var. Ha dur. Bir şey geldi lan aklıma. Nasıldı lan? Böyle mi yok? Et. Sesine var ya şimdi. Lan bir şey yapılır lan. Yapılır mı? Unuttum neyse. Biraz daha biriktirelim. Ay çiğ inek etini pişirelim hadi. Tavukları pişirelim. En çok tavuk var. O bu bile uzun sürüyor ya. Ay hadi işte bu. Dört tane gitti. Üç tane gitti. Eşek. Of, turta daha çok doyuruyor demek ya. Ye inek eti. Aa, bir buçuk ya. Böylelikle inek etleri, minek etleri kalmadı. Rahat rahat tavuğumuzu pişirelim. Akşam yemeğimiz de hazır. Tavuk. Hı, yeter ya. Ay, ben sıkıldım ha. Of. Neye bakıyorum ya? Bir şey yapacaktım, unuttum anasını.
Yani bilmem kaç tane elan do doyar bu herif. Çok göbek yapmasınlar. Heh, bitti. Tamam. İki tane. İki, iki. <laughs> Güzel oldu. Şimdi üstteki sandığımızı artık aktif yapalım diyorum. Bu sandık da aktif. Olololololololo. Çok şekil ya. Şurayı tamamlayayım. Elimde balta yok yani. İyi tamam. Burada güzel ev ya. Tamam. Evet arkadaşlar. Bu bölümde bugünlük bu kadar. Artık yani yirmi sekiz dakika yirmi beş saniyelik bir video. Daha fazla olacaktı saniye. Ah, seyrettiğiniz için teşekkürler. Abone olup beğenirseniz de sevinirim. İyi günler.